Bugün birçok kişinin yaşadığı ama basitçe uyku bozukluğu diye geçiştirilen bir sorunu konuşacağız. Gece ortasında uyanmak. Bu durum sadece rahatsız edici değil, tekrarladığında uyku kalitesini bozabilir ve gündüz yorgunluğuna yol açabilir. Gece uyanmanın birçok nedeni vardır ve çoğu aslında yaşam tarzı, çevre ve fizyoloji ile doğrudan bağlantılıdır. Birincisi ışık ve elektronik cihazların etkisidir. Yatak odasında ışık veya telefon, tablet ekranı gibi mavi ışık kaynakları melatonin üretimini baskılar ve uykunun sürekliliğini bozar. Bir diğer yaygın neden gün içi davranışlardır. Öğleden sonra veya akşam geç saatlerde kafein veya alkol tüketimi, hatta şekerli atıştırmalıklar veya ağır akşam yemekleri sirkadiyen ritminizi bozar. Bu da gece ortasında uyanmalara neden olabilir. Hormonlar ve fizyolojik faktörler de rol oynar. Stres hormonu kortizol yüksekse uyku boyunca daha hafif uyku fazlarına veya uyanmalara neden olabilir. Aynı şekilde hormon dalgalanmaları özellikle menopoz gibi durumlarda gece terlemeleri ve sıcak basmalarıyla uyanmayı tetikler. Ayrıca sık idrara çıkma, nokturia, sıcaklık problemleri veya huzursuz yatağın neden olduğu fiziksel rahatsızlıklar da sık uyanmaların altında yatan nedenler arasındadır. En önemli yaklaşım sorunun nedenini belirlemek ve buna göre çözmek. Uyku hijyeni sağlamalısınız. Yatak odasını karanlık, sessiz ve serin tutmak, mavi ışığı sınırlamak çok etkilidir. Kafein ve alkolü akşam saatlerinde sınırlamak uykunuzda sürekliliği artırır. Gün içi stres yönetimi ve düzenli egzersiz gece boyunca daha derin uyku sağlar. Bunların hepsi uyku hapı alayımdan daha etkilidir. Çünkü vücudunuzun doğal sirkadiyen ritmi ve homeostatik uyku basıncıyla uyumlu bir uyku elde etmenizi sağlar. Sonuç olarak gece ortasında uyanmanın nedeni tek bir faktör değildir. Çevresel, davranışsal ve fizyolojik etmenlerin birleşimidir. Bunları sistematik şekilde ele alırsanız sürdürülebilir bir uyku düzeni kurabilirsiniz.